Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Evet, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bu açıklamaları yaptı. Dün yine miting e, gerçekten görkemli bir mitingdi. Ancak stüdyomuzda bir konuğumuz var. Hemen onu e, sizlere takdim etmek istiyorum. Sayın Celalettin Güvenç efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Mahmut Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz, Hamdo, hamdolsun <laughs> mutluyuz.
Herhalde çok mutlusunuz çünkü dün gerçekten yoğun bir trafik yaşadınız ama onun mutluluğunu sizden dinlemek istiyoruz. Buyurun efendim.
Yani çok teşekkür ediyorum. Zaten bugün buraya özellikle gelme sebebim de e, Şanlıurfalılara, bütün hemşerilerimize, kardeşlerimize şükranlarımı, teşekkürlerimi sunmak içindir. E, Allah razı olsun diyorum. Gerçekten dünkü meydan, dünkü miting bir şey daha ortaya koydu. Birçok şey ortaya koydu. Birincisi Şanlıurfalı'nın dik duruşunu, sağduyusunu, ileri görüşlülüğünü, bir barış, kardeşlik, huzur kenti olduğunu dünyaya haykırdı. Sadece Türkiye'ye değil. O anlamda minnettarız. Herkese binlerce teşekkür. Bugün ben Haşimiye'deydim. Esnafımızı gezdim gün boyu. Bütün esnaflarımız biz ağladık dün dediler. Ki ben de ağladım dün. Yani gerçekten duygulandık. İşte Şanlıurfa bu. Bir barış kenti nasıl olur? Bir huzur kenti nasıl olur? Sevginin, saygının, toplumsal sevgi, saygının, saygı nasıl yaşanır? Dün onu gösterdiler. E, bu anlamda minnettarız. Bir de bu rakamlardan falan bahsediyorlar. İşte hatta Sayın Başbakanımıza bile yüz elli bin kişi falan dendi. Emin olun dünkü mitingi AK Parti'nin dışında kim yapsa üç yüz bin kişi derdi o, o miting alanına. Çünkü aşağıda defterdarlığa kadar, öbür tarafta Harran'a kadar, Harran Otel'e kadar, arka tarafta hiç görme şansı olmadığı halde platformun arka tarafında mahalleler dolmuştu.
Uzamıştı, evet.
Ben koruma bantlarını kaldırttırdım. Vatandaşlarımızı e, öne aldım. İnanılmaz bir şey. E, Ahmet İnal Bey bizim eski Batman vekilimiz, il koordinatörümüz. E, benim dördüncü seçim mitingim Urfa'da dedi. Böyle bir şey görmedim dedi. Böyle bir şey olamaz dedi. E, şu kadarını ifade edeyim. Belki ilk defa on iki senedir AK Parti miting yapıyor. Çok profesyonel bir şirket Altus bu mitinglerin organizasyonunu ve ses düzenini ayarlıyor.
Evet.
Belki de ilktir. Kurdukları ses düzeni tüm alanı e, izlemeye gelen, desteğe gelen vatandaşları kapsayamadı. Vatandaşlar en arka bölgelerden mesaj attılar ön tarafa ki ses duyamıyoruz diye. Ee, Sayın Başbakanımız niye yüz elli bin kişi dedi? Etrafın söylediğine göre bir kere Topçu Meydanı'nı görmüyor orada.
Bakın Topçu Meydanı çok çok dar.
E, açı, e, evet.
Orada e, Aile Sağlık Merkezi'nin bulunduğu bölgeyi falan Sayın Başbakan görmüyor.
Tabii mümkün değil, evet.
Artı önündeki alanı görüyor. Sadece Ziraat Bankası'na kadar olan yeri. Yan tarafları göremiyor. Şanmar'a giden yeri göremiyor. Defterdarlığa inen yeri göremiyor. Harran'ı göremiyor. Yani inanılmaz bir şey. Sevindiğim, bunu bir gövde gösterisi olarak falan da düşünmüyorum. Yani AK Parti gövde gösterisi yaptı falan değil. Bu çok anlamlı mesajlar. Yani Türkiye ne zaman bir cendereye alınmak istense, ne zaman bir e, oyunlar oynansa, uluslararası oyunlar oynansa bu millet hemen duyarlılığını gösteriyor, sağduyusunu gösteriyor.
Evet.
Biz biz buradayız diyor.
Desteğini gösteriyor.
Yani biz buradayız, biz yitiğimizi bulduk diyor. Bakın bugün Muş'u izlediniz, bugün Ağrı'yı izlediniz. Tayyip Erdoğan felsefesinin artık toplumun kılcal damarlarına işlediğini gösteriyor. O da nedir? Barış, kardeşlik, demokrasi, özgürlük, devleti millete hizmetkar etmek, millete efendilik döneminin ebediyen bu topraklardan gönderilip hizmetkarlık anlayışının gelişmesi. Suruç, Suruç'a ne demeli? Dün Suruç'a gir, Sur, ya, yani Suruç'taki olay müthiş bir şey.
Evet, onu söyleyecektim, evet. O da bir ilk oldu aslında.
İki katrilyonluk bir yatırımla Suruç'a giriyorsunuz. Ana baba günü olmuş. İnsanlar başbakanı selamlıyor. Ha orada bir yumurta falan atıldı ama onlar da inşallah değişimi, gelişimi görecekler, değişecekler.
Onunla ilgili bir açıklama geldi mi efendim?
Bu
Yumurta kim atılmış, kim atmış gibi bir...
ya emin olun sormadım da ben e, bu konuda e, sormadım.
Hı hı.
Hoş olmadı. Çirkin bir şey oldu.
Aslında evet.
Çok çirkin bir şey oldu. Yani bazı kardeşlerimizin de değişime, gelişime ihtiyacı olduğunun çok açık e, ifadeleri oldu. Onun dışında da yaşananlar var. Süleymaniye İmam Hatibi ile ilgili diğer arkadaşlarla Viranşehir'de bir aracımız taşlandı. Yani buradan rica ediyoruz. Bunlara gerek yok. Bir değişim ve gelişim yaşanmalı. Huzura dikkat edilmeli. Saygı korunmalı karşılıklı. Ee, biz bunun için varız. Her ortamda söylüyoruz. AK Parti bir kavganın tarafı değil. AK Parti bir cedelleşmenin, bir mücadelenin tarafı değil. AK Parti milletin önünü açmanın tarafıdır. Milletten yana olmanın tarafıdır. Özellikle bizim coğrafyamızda, bu coğrafyada yaraları sarmanın adıdır AK Parti. Anaların ağıdının durdurulmasının adıdır. E, dün Başbakanımız dedi, yani çocuklarımız dağa gideceğine dedi, okula gitsinler dedi. Artık dedi siz pamuğa, fındığa, başka yerlere gideceğinize insanlar buraya gelsin dedi. Bakın bazı şeyler artık çok kanıksandı galiba. iki katrilyonluk yatırım yapıyorsunuz. dört senede E, on yedi kilometrelik tüneli bitiriyorsunuz, tır geçecek tüneli getirip insanınızın hizmetine sunuyorsunuz.
Bitiriyorsunuz.
Kim ne derse desin bu kamu vicdanında, bu milletin kalbinde, ruhunda yer edinir bunlar. Dünkü iki olay Suruç'ta, buradaki mitingde bunların millet vicdanında, kamu vicdanında, Urfalı'nın vicdanında çok büyük yer edindiğini gösterdi. Biz hep duygulandık, herkes duygulandı. Dün bir şey dikkatimi çekti. Bakın bu başbakanın bu millete sonsuz inancının bir göstergesine şahit oldum ben. Dün çok önemli gazetecileri başbakan alıp buraya gelmişti. Bilmiyorum her yere bu kadar kalabalık önemli gazeteci götürüyor mu?
Evet, yoktu, evet.
Dün getirdi. Demek ki bu Urfa'ya, bu Urfalı'ya herkesten çok o inanıyor. Yani gelin yazılan, çizilen, anket vesaire konuşuyorsunuz ama Urfa'yı gözünüzle görün dedi. Mahcup da olmadı. Çok mutlu ayrıldı. Çok inançlı ayrıldı. Dün bence tarihi günlerden birini yaşadık. O anlamda bütün hemşerilerimize, civar ilçelerden gelen, köylerden gelen, merkezden gelen bu tür kalabalıkları çok taşımayla yapamazsınız. Taşımayla beş bin yaparsınız, on bin yaparsınız, yirmi bin yaparsınız. Ama sabahın dokuzundan beri insanları, ben sabah erken saatlerde, ben, ben, ben er, erken saatlerde gittim, o İmam Hatip'ten gelen kız çocuklarımız, hepsine buradan selamlıyorum.
Altı buçukta biz de öyle kalktık, kalabalığı gördük yani orada, evet.
Yaşlı abilerimiz, ön tarafta saat on bir on iki gibi bunalan, ezilme tehlikesi geçiren yaşlılarımız vardı, sakallı. Dedim sizi çıkaralım oradan, kalmayın çünkü daha da izdiham artacak. Direndiler, çıkmayacağız dediler. Yani bu memlekette bu sağduyu, bu inanç, bu basiret, bu feraset varken Allah'ın izniyle ülkemizin de Urfa'mızın da e, önü açık diyorum. Bir tekrar tekrar minnetlerimi sunuyorum.
Tabii çok önemli olan Suruç Ovası'ydı. Aslında Suruç tünelleriydi. Dünyanın beşinci tünelleri biliyorsunuz ve ciddi anlamda bir Suruç Ovası'na dağıtılacak bir sudan bahsediyoruz ve e, önemli bir istihdam da aslında sağlandı.
Evet. yüz doksan bin kişi ilk hesaplama ilk hesaplamalara göre yüz doksan bin kişinin istihdamını sağlayacak bir proje.
Tabii ki çok çok önemli.
Yani bölgeden fukaralığın, yokluğun topyekün gönderileceği anlamına geliyor. Dün orada da bahsedildi. Şu anda Suruç'ta maalesef içme suyuna kanalizasyon suyunun karıştığı konuşuluyor. Ama inşallah biz bu barajdan Bozova'ya, Halfeti'ye, Birecik'e ve e, Suruç'a da arıtılmış suyu içireceğiz. Bunun e, inancı içerisindeyiz, kararlılığı içerisindeyiz. Dün Başbakanımız da söyledi, bu dört ilçeye dedi, İnşallah arıtılmış tertemiz suları da içireceğiz dedi. Bizim aklımızda, fikrimizde halkımızın refah seviyesini yükseltmek var Mahmut Bey. Huzurun, Barışın devamını sağlamak var. İnsanları kucaklamak var. Artık bu coğrafyada analarımız ağlamasın, babalarımız üzülmesin, işsizliği azaltalım, eğitim kalitesini yükseltelim, tarım sanayini geliştirelim, tarımdan elde ettiğimiz verimi geliştirelim, turizmi buna ekleyelim, tamam, kentimizi daha yaşanılır hale getirelim, konut alanları yapalım.
Evet.
Bunun arayışı ve çabası içerisindeyiz. İzin verirseniz birkaç notum var.
Evet, çok kısa alabilir miyiz?
Bu
Çünkü ana haber bülteni daha çok konuşacak.
çok özür diliyorum.
Evet.
Evet. Bu mesela diyorlar ki taşeron işçi kardeşlerim, Başbakan mitingde bir şey söylemedi.
Estağfurullah, buyurun.
Değerli kardeşlerim, taşeron işçilerle ilgili Sayın Bakan Faruk Çelik bu pazar değil ama geçen pazar yaptığı e, toplantıda, Bahçıvan İş Merkezi'nin önünde yaptığı toplantıda çok net şunu ifade etti. Sizle ilgili yasa tasarımız hazır. Başbakanımız onayladı. Ancak meclis gündemi bu son olaylar nedeniyle çok sıkıştığı için çıkaramadan buraya geldim.
Evet, Sayın Mahmut Kaçar'ı da konuk ettiğimizde aynı şeyi söyledi.
Ama Nisan ayında bu yasa çıkacak.
Nisan Mayıs, evet.
Örgütlenme hakkı, insanca çalışma şartları, sosyal haklar, izinler, fazla mesai hakkı, kıdem tazminatı hepsi taşeron işçilerimize şu anda Başbakanımızın onayladığı yasada hazır. Bunu açık bir şekilde ifade etti. Rahat olsunlar. Ee, saygı duyuyorum kaygılarına. Çünkü her karşılaştığım tekrar soruyor.
Aynı şeyleri tekrarlıyor.
Bu, tekrar tekrar tabii yani buna da saygı duyuyorum.
Biz, bize de gelen sorular aynı, evet.
Çünkü hakikaten zor şartlarda çalışıyorlar. Ama rahat olsunlar. Taşeron işçilerle ilgili sorunu, ayıbı Allah'ın izniyle Nisan-Mayıs aylarında kökten temizleyecek bir çalışma hazır.
Çözülecek.
Bunu ifade ediyorum. Akçakale sınır kapısının açılmaması ile ilgili gece boyu temaslarımız sürdü. Dün e, Sayın Başbakan'a da arz ettik. E, Başbakan e, dönüşte e, Dışişleri ve İçişleri Bakanlarıyla konuşacağını söyledi. Bunun da aç, açılması için gerek bakanımızın gerek benim çok ısrarlı taleplerimiz var. Dün bazı ihracatçılarımızın yanında da Başbakanımıza da sesimizi tekrar bir duyurduk. Bunun da bilinmesini arzu ediyorum. Elektrikle ilgili bazı yanlış değerlendirmeler var. İşte kararname çıkıldı, desteklemeden kesilecek. Onun amacı sadece tarımsal sulamada bir sistem kurmaya altyapı olur mu diye çıkarıldı. Dün gece gene ilgili firmayla Sayın Bakanımız ve milletvekillerimizle uzun müzakereler yaptık. Ortak yolu bulamadık. Ancak Sayın Başbakan, Sayın Bakanımız sırf bu iş için bugün Başbakanlık Müsteşarlığına gidip çözüm yolunda çalışma yapacak. Şunu o gün bir toplantıda açıklamıştım. Köy içme sularının enerji dolayısıyla elektriği kesilmeyecek. Böyle bir köy varsa derhal TEDAŞ'a ve bize iletecek. Bunun görüşmelerini yaptım. Bunu anlattım halkımıza. altı yedi trilyon lira gibi köy içme suyu enerji borcumuz var TEDAŞ'a. Ee, Allah'ın izniyle belediyeye geldiğimizde bir meclis kararıyla faizleri, cezaları ödememek kaydıyla halkımızın borcunu karşılama yolunda hukuk çerçevesinde e, Mücadele ederiz dedim.
Evet.
Kesinlikle kapalı olmayacak. Köy elektrikleri kesilmeyecek. Şirketle bu konuda da mutabakatımız var. Ee, sıkıntısı olan köylerimizin mutlak surette e, bizlere belirt, e, bildirmesi lazım. Ama buradan bir kere daha samimiyet adına, doğruluk adına rica ediyorum. Meskenlerde abone olmaya devam edelim. Kaçak elektrik kullanmayalım. İsraf etmeyelim. Dün, dün, dün bana bir rakam getirdiler Mahmut Bey.
Evet, o da çok önemli.
Batı illerinde bir mesken bir kilowatt saat kullanıyorsa biz üç nokta iki kilowatt saat kullanıyormuşuz.
Evet, kesinlikle.
Yazıktır, günahtır. Buradan vatandaşlarıma di- diyorum ki tedbirli kullanalım, rasyonel kullanalım, israf etmeyelim ki şirketle yaptığımız görüşmelerde elimiz güçlensin.
Evet.
İsraf dinimizce haramdır. Aman ha aman diyorum.